Yayınıma hoş geldiniz. Survivor'da sular durulmuyor. Yasin ve Barış arasındaki gerginlik her ne kadar konseyde yatışmış gibi gözükse de Yasin'in ani manevraları ve konseydeki duruşuyla yarış pistindeki, yani yarışmadaki bench'teki tavırları uyuşmadı. Bu durumda tabii ki Barış'a yaradı. Özellikle Yasin'in Gönüllüler takımının oyunu esnasında devamlı, anlamsız ve yerli yerinde olmayan tepkileri ve hiç susmaması takımın modunu düşürdü. Bunu nasıl anladık? Yasin ve Barış'ın oyundan ihraç edilmesiyle takımda bir toparlanma, bir kaynaşma ve takım ruhu gördük. Demek ki burada Yasin direksiyona hakim olamıyor. Yani liderlik direksiyonunda Yasin'i yetersiz buldum. Bunun yanında Barış'a gösterdiği, tabii ki Barış oradaki tepkisini bench'te Yasin'in devamlı gerginlik içeren sözleriyle gerçekleştirdi. Barış o kadar dolmuştu ki sus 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 ve en sonunda normalde belki yenebileceği Mert'e karşı da kaybedince, Mert'i de çünkü rakibi olarak görüyor Barış, Yasin'e karşı ona da tepki olarak seslendi. Yasin de buna karşılık fiziksel anlamda bir tepkiyi gösterince ve ağzından bir şeyler çıktığı söyleniyor. Barış da buna karşılık artık Yasin'e dur demek için o da Yasin üzerine yürüdü. Ve ortada Evrim'in araya girmesi, Berkan'ın son anda devreye girmesi, Ardahan'ın son anda devreye girmesi gecikmeli de olsa gerçekleşti. Acun Yasin'i şiddetle uyardı ve bir daha bunu yapma dedi. Özellikle bu gerginlikten sonra Acun Bey iki kişiyi de oyundan ihraç etti ama Barış giderken oyuncuların hepsine çak yaptı. Yani bu takımın yeni lideriyim dedi. Ama unuttuğu bir durum daha var. Yani Barış'ın belki farkında olmadığı bir durum. Sosyal medyada Barış'a destek çığ gibi büyüdü. Aynı Semih Öztürk gibi Barış da yapayalnız bırakılmıştı. Ama Barış orada yalnızdı ama Türkiye'de milyonlarca fanı sosyal medyayı inletti. İşte bu durum şunu gösteriyor. Barış kolay lokma değil. Evet, Barış gönüllerde yeni vizyonda ne olacak veya Acun bir format değişikliğine gidecek mi? Gidebilir de değerli izleyenler. Bakalım göreceğiz. Ama artık Barış o gönüller takımında ne kadar itilse de bir yeni lider olarak karşımıza çıktı. Evet, önümüzdeki günler ne getirecek ama Acun'un bundan sonra alacağı gönüller takımı ile ilgili karar da hepimiz için merak konusu. Bekleyip göreceğiz. Beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.